Galatasaray ile Napoli, Victor Osimhen'in transferi konusunda tam olarak anlaştı. Nijeryalı yıldız için iki kulüp arasında evrak alışverişinde son aşamaya gelindi. Artık operasyon mali ekipten hukuk ekibine geçti. Gelen bilgilere göre Osimhen de imza atmak için sabırsızlanıyor. FENERBAHÇEDEYDK var gelen bilgiler ise Sarı Kırmızılıların Nijeryalı oyuncuyu cumartesi günü İstanbul'a getirmeye hazırlandığı. Cumartesi günü Fenerbahçe'de Yüksek Divan Kurulu, YDK, toplantısı var. Ali Koç'un MÜJDELERİ Başkan Ali Koç'un bu toplantı sırasında Bankalar Birliği'nden çıkılacağını, Chobani ile sponsorluk anlaşmasını, 4 Dünya Yıldızı'nda son durumu ve Saracoğlu'nun inşasıyla ilgili yeni bilgiler paylaşması bekleniyor. Spor kanalları canlı verecek. Ali Koç'un konuşması özellikle spor kanallarında canlı yayından verilecek. İşte Galatasaray yönetimi de Koç'un konuşmasının başlama saatinde Osimhen'i indirerek tüm planları alt üst etmek istiyor. Sarı Kırmızılı yöneticilere göre Ali Koç'un konuşmasının başlayacağı anda indirilecek olan Osimhen tüm canlı yayın akışlarını değiştirecek. Bu sayede Koç'un konuşması da kesilecek.